Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mira. Ee, bugün oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi bir tane karakter yaptık. Ee, bugün ne oynuyoruz diye sorarsanız bugün arkadaşlar Sims dört oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle bir karakterimiz var. Bunu ben yapmadım tabii. Benim buradan e, bir tane hemen buradan bir tane karakter alacağım. Bunu yapmak istiyorum. Nerede o karakterim? Ee, karakterimi arıyorum şu anda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu karakterimiz. Ben bunu hemen alıyorum. Evet arkadaşlar, bunu ben yapmadım. Şey, e, bu benim karşıma geldi. Buradan rastgeleye bastığımda karşıma geldi. Yüzünü çok beğendim. O yüzden ben de şey yapmaya, bunu yapmaya karar verdim. Arkadaşlar ben kostüm content yaptım. Kostüm content nasıl yapıldığını size bir gün videomda gösteririm. Şimdi buradan kostüm content saçlarıma bakalım. Evet, bir sürü böyle saçım var arkadaşlar. Şimdi ilk başta saçı bu mu olsa? Bu nasıl? Başka renk olursa güzel olur mu? Bu biraz güzel. Bazıları hatalı arkadaşlar. Mesela şunu bakın, hatalı, gördüğünüz gibi hatalı oldu. Ee, şimdi bunu yapmaya karar verdim. Ama saçına bir şey olursa güzel olur. Çünkü şurasını beğenmedim. Evet. Bence bu renk kötü, kötü. Kötü. Aa, bu güzel aslında. Ama daha güzel bir renk var mı diye bakacağım şimdi hemen. Mm-mm. Arkadaşlar bence bu güzel. Evet. Şimdi yüzüne gelelim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar hemen e, bakıyoruz. Hmm. Sen sizce hangi göz olsun arkadaşlar? Evet arkadaşlar, e, bir tane şarkı, e, piyano şarkısı açtım. Hemen. Evet arkadaşlar, bir tane şarkı açtım şu an. Şimdi gözleri seçelim. Böyle mi olsa? Evet arkadaşlar. Şimdi gözlerini Hangi renk olacağına hiç karar veremedim. Böyle iyi. Evet arkadaşlar, şu an böyle iyi. Kızın da Barbie gibi yüzü var ya Allah aşkına. Evet tamam. Şimdi arkadaşlar. Evet. Saçı beğenmedim, güzel olmadı.
Hmm.
Ya ben yüzümü beğenmedim ya. Niye öyle oldu? Ben beğenmedim. Evet, çok güzel oldu. Yanakları biraz şişkin oldu. Birazcık şöyle. Birazcık şöyle. Evet. Şimdi güzel oldu arkadaşlar. Hangi renk olsun? Kötü oldu. Hı. Arkadaşlar şimdi güzel oldu.
Hmm.
Şimdi bu arada ben özelliklerini yaptım arkadaşlar. İsmini de böyle kaydettim ama şimdi değiştireceğim. Arkadaşlar e, karakterimiz yani şimdilik Sara ama ismini değiştireceğim. E, ünlü olmak istiyor. Bir de çok zeki. Ve başarmayı seviyor. Bir de birazcık kendini beğenmiş.
Oh, <laughs> you threw ya?
Şöyle hareketlerini göstereyim.
Oh, <laughs> believer.
Evet.
Huh. Uh-huh. Uh-huh.
<laughs> Çok komik gözüküyor.
Shuna. Hmm.
Şöyle ilk önce bir takılarını çıkaralım. Sonra şöyle çıkaralım. Karakterimin yüzü tamam. Bir dakika, aksesuarları unutmuşum. Ee, arkadaşlar bu arada reklam girdi. Evet. Hemen reklamı açıyorum. Şarkı açmıyorum arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bir tanecik piyano sesimi açsam. Bence öyle yapayım arkadaşlar. Ben niye piyano sesleri açıyorum? Çünkü ben de piyano çalıyorum arkadaşlar. Ee, onu böyle dinleye dinleye işte. İşte piyano sesleri hoşuma gidiyor. O yüzden de açıyorum. Yağmur eşliğinde piyanonun sakinleştirici ve huzurlu sesiymiş. Açalım o zaman. Evet arkadaşlar. Bence bu güzel olmadı. Ben, bence bununla bir tane böyle ya da içine girmesi gerekmiyor mu? Havada uçuyor arkadaşlar.
Uh-huh.
Evet arkadaşlar, <laughs> havada uçuyor gördüğünüz gibi şey e, olmadı. O zaman ne yapayım? Hmm. Şu güzel bence. Evet evet, bu güzel. Tamam. Bu sefer karar, son kararım. Ay. Şimdi arkadaşlar, yüzündeki her şey tamam mı diye bakıyorum.
Mm-hmm.
Gözlük mözlük bir şey gerekiyor ama bence gerekmiyor. Bir tane şapka mı alsam arkadaşlar kafama? Şapka. Hmm, arkadaşlar ben bir tane Custom Content'ten taç almıştım.
Huh.
Evet, şu kedi, kedi tacını takacağım. Çok güzel oldu. Tamam. Acaba başka rengini mi taksam? Hmm, siyahı daha güzel oldu. Evet arkadaşlar. Hmm. E arkadaşlar şimdi ne yapalım? Evet, şimdi artık kıyafetlere geçelim. Arkadaşlar e, şimdi iki dakikalığına ben bir şarkı açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şarkıyı açtım. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar. Buradan hemen Custom Content'e giriyorum. Gördüğünüz gibi Harley Quinn elbisesi aldım. Evet, şu an güzel oldu. Custom Content. Tamam. Güzel oldu. Hmm.
Hmm.
Şimdi böyle bunun sarısı var mı arkadaşlar? Size bir elbise göstereceğim şimdi. Çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi. Makyaj da yapalım. Koyu bir makyaj yapmayı düşünüyorum. Mm-mm. Kötü oldu bu. Mm-mm. Evet arkadaşlar, güzel bir renk. Güzel bir renk var mı diye bakıyorum.
O zaman arkadaşlar. Ee, <laughs> hiç seçemiyorum. Evet. Böyle güzel oldu. Şimdi uzun istiyorum arkadaşlar. Bunlar biraz çok uzun oldu. Bu güzel. Ama makyajları <laughs> evet, bu güzel. Bunun makyajı akmış. Çünkü bunun kim olduğunu biliyorum. Billie Eilish. Söyleyemiyorum galiba. Evet, şimdi bir tane.
Uh-huh.
Evet arkadaşlar. Saçını da değiştireceğim. Bir şey. Acaba şunu... Üf, arkadaşlar yine reklam girdi. Hmm. Buldum. Ay bu da şey doğru. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ooh.
Tamam. Böyle güzel oldu. Evet arkadaşlar.
Hmm.
Evet pardon. Spor kıyafeti. Hmm. Bu kadar basit değil tabii ki.
Arkadaşlar bunu custom content'tan yapacağım yine. Nerede o? Şu güzel. Evet arkadaşlar. Custom content. <laughs> Aynı oldu.
Hmm.
Evet. Gördüğünüz gibi ayakkabımızı da aldık. Evet.
Ah.
Gece kıyafetimiz. Arkadaşlar üniversiteli olduğumuz için açık bir şey yap. Hmm. Bu güzel oldu aslında. <laughs> Etek. Evet arkadaşlar. Ayakkabıya gelelim. Custom content ayakkabı yok. Konu şöyle yap. Bu daha güzel olur. Evet bu. Parti kıyafeti. Hmm. Parti.
Ah.
Hmm.
Hmm.
Aa, ne oldu? Üf, bu da olmadı. Bu da olmamış. Aa, ben bunu kaç kere denedim. Oluyor. Olsun. Hı, üniversite kıyafeti bu da. Çok tatlı.
Hmm.
Hangisini yapsam? Bence bir tane tişört üstü yapalım. Bunu kullanamıyorum. Gördüğünüz gibi üstü yok oluyor. Evet. Buldum. Benim custom content altım nerede? Etek. Neredesin?
Ah.
Bu yap. Aa, arkadaşlar az önce gördünüz, bu da öyle olmuyordu. Allah Allah. Evet arkadaşlar, tamamız. Tamam. Buradan bakacağım. Bir dakika. Ben kendime custom content aldım. Evet. Aldım. Mavisi güzel. O zaman da bir tane şuradan bakalım.
Hmm.
Mavi olmasını istiyorum. Evet, sıcak günlerde.
Ooh.
Evet arkadaşlar, artık o unicorn elbise giyebilir miyim? Giyebiliyor muyum? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tatlı. Böyle yapacağım. Evet arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi bence bu daha güzel olur. Bu çok, çok açık. Bu güzel, tamam. Yüzüne gelelim. Arkadaşlar reklam geliyor, kusura bakmayın. Şimdi böyle güzel oldu, tamam.
Ah.
Soğuk günlerde böyle mi giyineceğim Allah aşkına ya. Ben böyle sweatshirt aldım. Bundan giymeyi düşünüyorum.
Hmm.
Sonra da bir tane şöyle giyerim. Tamam, çok güzel. Hmm. Bakıyorum. Tamam arkadaşlar, sonunda bitti. Evet. Karakterim. Şöyle bakalım. Günlük kıyafeti, resmi kıyafeti, spor kıyafeti, uyku kıyafeti, parti kıyafeti. Evet arkadaşlar. Sonra da sıcak kıyafet, sıcaklarda giyeceği kıyafet. Burada soğuklarda giyeceği kıyafet. Tamam. Şimdi ismini ne koyacağım? Hmm, çok merak ediyorum ben de ne koyacağımı.
Hmm.
Arkadaşlar. Ne koyacağımı şu an hiç bilemiyorum. Arkadaşlar. Şu an bakıyorum arkadaşlar. Hmm. Bir tane isim var aklımda.
Su, Mira. Hangisini nehir mi koysam acaba ismini?
Ooh. Hmm.
Evet arkadaşlar. Şu an arkadaşlar internetten bakacağım. Evet, internetten de bakıyorum şu an.
Mm-hmm.
Buldum ismini arkadaşlar. İsmi arkadaşlar Doğa koyacağım. Doğa. Ay Goa. Doğa. Arkadaşlar Doğa. Doğa su. Doğa. Su koyacağım ismini. Su soy ismi.
Ah.
Su ışık koyacağım.
Hmm.
Su. Su. Su su su. Hmm. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi soy ismini bulduğum gibi bir şey oldu. <laughs> Kaldım böyle. Arkadaşlar ben o zaman bulup geleyim. Evet arkadaşlar. Soy ismini buldum. Su Bilgin arkadaşlar.
Hmm.
Su Bilgin. Evet. Evet arkadaşlar. Yürüyüşünü de seçelim hemen.
Ah. Oh.
Bu.
Oh.
Sonra hemen sesine bakalım.
Onea, Lorray.
Biraz daha sesini açayım bir dakika. Evet arkadaşlar.
Combipa Womber. Narshkal Smeeba, huh? Ulak Bargahoy. Oh, Zisamba.
With a harpine. Niborf Mokosa. Zombum Inabosh.
Evet, böyle ses güzel. Bu arada bizim bir tane daha şey yapmamız lazımmış. Ben yapmamış mıydım onu? Hem başarmayı seven yapmıştım ama hı, gitmiş.
Uh. D Z Wag.
Tamam. Başladım arkadaşlar. Fotoğrafları çekinelim. Evet. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar. Evet. Spring. Arkadaşlar çünkü ben bazen oyunu ileri sarıyorum. O yüzden hemen buraya, e, yağmurlar yağmaya başlıyor ve ben yağmur ve kışı hiç sevmem. E, böyle e, yaprakların dökülmesini falan hiç sevmem. O yüzden en baştan en baştan Spring'den başlayacağım. Evet, şimdi yirmi bin liramız var. Ama nereye taşınalım? Şuraya bakalım, burası güzel. Evet arkadaşlar. Şuraya bakalım. Burası da çok güzel. Üniversite yeri burada. Ben ona yakın bir yer bulmak istiyorum. Burada da çok az kişi var. Burası nasıl? Burası güzel. Burada kimler varmış bir dakika bakabilir miyim? O zaman ben şimdilik şuraya yerleşiyorum arkadaşlar. Evet, buraya yerleşelim. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam. Geldik arkadaşlar. Ben Spring seçtim ama niye?
Oh. <laughs> Trip.
Böyle bir tane evimiz var arkadaşlar. Neredeyiz? Çok az paramız var. O zaman arkadaşlar bence artık çok az paramız var. Ev alabiliriz.
Ah.
Tamam.
Mitzel.
Evet arkadaşlar, şimdi Lode.
Ah.
Evet arkadaşlar, para geliyor.
<laughs>
<laughs> Ne yapayım arkadaşlar, yani paramız çok az.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bayağı hile alacağım. Çünkü ben bunu bir kere bir milyara da çıkardım yani.
Huh.
Evet, Mater latte. Tamam, bence bu kadar yeter şimdilik. üç yüz elli bin yedi yüz on dokuz liramız oldu. <laughs> Liramız mı? Ne desem? Hmm, o nasıl bir telefon oynayışı? Hemen taşınalım o zaman. Seven go to main, main diye bir şey var. Ne bilmiyorum. Hadi gidelim. Evet, buraya <laughs> taşınacağız. Bence acele etmesek. Daha güzel bir yer. Şurası çok güzel. Buraya taşınabiliyoruz. Buraya taşınalım o zaman. Evet, burası güzel. Çok büyük bir evimiz oldu. Evet arkadaşlar. O zaman ben ee, gelsin. Bu video bu kadar yeter. Şimdilik arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Karakterimiz gördüğünüz gibi böyle oldu. Sonraki videoda görüşürüz. Huu, bir dakika arkadaşlar. Utanmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet.
Bena.
Arkadaşlar.
Charmed.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Baruna!
Görüşürüz.